Hz. Mehdi aleyhisselam izlenecek, gözetlenecek ve baskı altına alınmak istenecektir. Bir hadiste Hz. Mehdi aleyhisselamın Deccal'in savunucuları tarafından izlenip takip edileceği, gözetleneceği ve bu yollarla baskı altına alınmak isteneceği bildirilmiştir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Deccal çıkınca ona karşı müminlerden bir adam Hz. Mehdi aleyhisselam yönelir. Derken o mümin kimseye Hz. Mehdi aleyhisselama birçok silahlılar, Deccal'in merkezlerde gözetleme yapan silahlıları karşı çıkarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisinde Hz. Mehdi aleyhisselamın Deccal'in silahlı adamları tarafından gözetlendiği ve takip edildiği bildirilmektedir. Kur'an'da da hak dini tebliğ eden elçilerin yaşadıkları devirlerde benzer şekilde gözetlenerek engellenmek istedikleri şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O, kendisinde delilik bulunan bir adamdan başkası değildir. Onu belli bir süre gözetleyin. Bir başka hadiste ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bildirmiştir. Nehcül Belağa'dan inananların efendisi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, o Hazreti Mehdi aleyhisselam insanlardan saklanırken iz sürücüler arasalar bile onun ayak izlerini görmezler. Hadiste Hz. Mehdi aleyhisselamın münafıkların yaptıkları ihbarlar sonucu izlenip takip edileceği, bu şekilde ona çeşitli tuzaklar kurulmak isteneceği ancak asla başarılı olunamayacağı haber verilmiştir. İz sürücüler tutuklamak, sürgün etmek ya da hapsetmek gibi amaçlarla Hz. Mehdi aleyhisselam hakkında istihbarat toplamak isteyecekler ancak bunu asla beceremeyeceklerdir. Hz. Mehdi aleyhisselamla ilgili hiçbir şekilde aleyhte bilgi bulamayacak ve kurdukları tuzaklarda asla başarılı olamayacaklardır.